Stars video çekiyoruz. Arkadaşlar dediğim gibi hesabım sıfırlandı. Ama siz yokken elli üç karakterim vardı. elli altı oldu. Değil mi Efe?
Evet.
Arkadaşlar bu arada Efe'nin kanalına videoya abone olmayı, like atmayı unutmayın. Efe'nin YouTube kanalı da var. Hüseyin Efe gözü açık değil mi Efe?
Evet.
Şöyle interneti kapatalım. Reklam.
Arkadaşlar Hüseyin'e bir gözü açık ama e, Minecraft'ta olan şeyi tıkladınız mı abone olabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Bu arada böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Sizin için ikide bir videoyu ya yayınlıyorum. Çünkü kaç gündür ama bakın dört bir haftadır video çekmiyorum.
Ben de bayağı çekmiyorum. Bugün çekebilirsem ya da yarın çekebilirim arkadaşlar.
Arkadaşlar otuz elmaslık yeşil seçtim. He, arkadaşlar ben şöyle söz koydum. Bu arada dediğim gibi ben odam odamda paydım. Yeşili seçmezsem odamla paylıktan çıkacağım. Ama sadece bugünlük. Bugünlük arkadaşlar. Bugün geçtikten sonra istediğim rengi seçebilirim.
Ab adı sana gelir.
Arkadaşlar şuradan kostüm çıkabilir mi? Efe tıkla. Şu an Efe tıklıyor arkadaşlar. Efe'nin şansına.
Arkadaşlar ben e, bir silah videosu attıydık. Belki daha o şey çıkmamıştır.
<gasps> Arkadaşlar.
E, onlar şey bu video bundan oynadık ve tabletimde e, Griff'in kostümü çıktıydı. Griff kostümü çıktıydı.
Evet. Arkadaşlar o zaman da slime videosu çekiyordum. Video içinde video mu var anlamadım.
Evet silah. Hani bir şey silah videosu.
Arkadaşlar mega kutu açtım yanlışlıkla. <laughs> Zaten karakter çıkmayacak.
Ha.
Buradan çıkacak. Arkadaşlar bugün on bin kupaya ulaşmaya çalışacağım. Arkadaşlar bu arada şu kırmızı yere tıkladığınızda hayırlı uğurlu olsun, hesabınız gitti. Şöyle hızlı açmaya böyle çok yavaş. Ama böyle çok hızlı. Bak böyle az bir şey daha hızlı. Bakın. Daha hızlısı böyle. Ben bunu otomatiğini yaptım. Bakın. Daha yeni yavaş açılıyordu arkadaşlar.
Aa, nasıl?
Şimdi flash hızıyla açıyoruz. Değil mi Efe?
Hı hı.
Sen böyle mi açıyordun?
Aynen. Ama ben ayarsız oynuyorum. Ben bayağı hızlı açıyorum ki. İstersen ver birazcık da ben açayım.
Arkadaşlar bakın ne kadar hızlı açıyorum. Ne kadar. Bakın karakterin şeyi görünmüyor neredeyse.
Biraz da ben açayım.
Değil mi? O kadar hızlı açıyorum ki.
Karak karakter yok ki.
Karakter mi? <laughs> Bu da karakter mi?
Arkadaşlar bakın yavaş aç yavaş açıyorum şu an. Böyle çıkıyor bakın.
Yine diyorum.
Hızlı açışım hiçbir şey görünmüyor. <laughs> O da hızlı açıyorum ki. bir iki iki saniye. bir iki saniye. Oha, ne kadar hızlı açtıysak haberim bile olmadı. Arkadaşlar sizler için şuradan kaç levelim? altmış dört.
Ben
yüz elli tane şey neydi?
iki yüz elli tane mega kutu.
iki yüz elli tane kutu. Arkadaşlar sadece sütü em şunu üç bin ay. Arkadaşlar aslında benim hesabım sıfırlanmadan kupam sayısını biliyorsunuz. iki bin, yirmi bindi. Eski videoları hatırlıyorsanız Cin'in şurada mega kutumuz azdı. Paramız bindi. Hatırlıyorsun belki bin değildi de. Belki video çekmiyorken bindi arkadaşlar. Şöyle kostüm şeyini şu an yavaş açıyorum. Şu an hızlı açıyorum.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Bu güzel ellerinizle bir abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar bu kadar paralar biriktiriyor. Siz videonun
<laughs> Para bitti.
siz videonun sonuna gelmiyorsunuz da biliyorsanız da biz emekle çalışıyoruz ama siz sadece video abone olmuyorsunuz. Video abone olsanız ne olacak? Bedava bir şey ya. Gözünü seversin.
Param değil, bir şey değil yani.
Evet babanız tamam. Babanız kızıyorsa abone olmayın. Ama babanız kızmıyorsa abone olun.
Babam zaten niye kızacak da?
Aha doğru. Benim babam kızıyor.
Babam
Arkadaşlar ben çünkü çünkü saçma şeylere abone oluyorum o yüzden.
benim benim birazcık saçma olabilir.
Kendi YouTube kanalıma abone olayım. Aa, çok mantıklı. kırk altı. Arkadaşlar.
Ama ol, ol, zaten ka kanala abone olsun ki.
Aa, doğru. Arkadaşlar üç yüz kupada şey mega kutu alacağız. Bugün şey amacımız şey olsun.
Ar
Ne olsun söyleyeyim mi? Kostüm çıkarmak iki tane. İki tane.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Neyse.
Arkadaşlar şimdi iki tane kostüm çıkarmış video bitelim şurada. Hatta dört ya da üç.
Dört nasıl çıksın?
Aa, kostüm arkadaşlar. Tek... Niye bağırıyorsun hep?
Kostümü.
Arkadaşlar Efe hep bağırıyor. Rico girme. Aha altın var. Altın Rico ya.
Arkadaşlar benim kupam şuralarda. Ee, tamamen elli bin kupayım ya da ya da şuralarda o da olabilir.
Şurada. beş bin. E sen şu sen buradasın.
Ay biraz videoda oynadık ya biraz.
Aa şurada. He arkadaşlar şurada Efe. Şu var ya şuradaki şeye benzeyen. Durun tıklayayım şöyle. otuz miktar seç filan onun orada arkadaşlar he, ona tıklarım da internetim kapalı olduğu için video izletmiyor bize.
Reklam çıkıyor.
Arkadaşlar Efe'nin üstü battı slime videosu çekerken. Bakın işte dediğim gibi
Hayır batmadı bu. Bir yerden batı olmuş.
arkadaşlar ne olduysa vallahi gerçekten bu slime'dan değilmiş. Sanki virüs kapıyoruz.
Bu ne oğlum ya?
<laughs> Arkadaşlar virüs kapıyoruz.
Ya sen de.
Şaka yaptım zaten. Arkadaşlar Exo Alper'im var ya, yahu diyor. Yalan lan. Exo Alper'im bizim adımız da Alperen. <laughs> Arkadaşlar şu an Efe'nin ayağını kilitledim, çıkartamaz.
<laughs> Çıkartırım.
Çıkarsın da göreyim. Çıkartırsa size söyleyeceğim. <laughs> Arkadaşlar.
Çıkar, çıkarttım.
Aa, arkadaşlar ama bacağımı yırttı.
Yok.
Oha çok acıyor arkadaşlar.
Sen de benimkini yap o zaman.
Herkes böyle çıkartamazsın.
Çıkartırım. Dünyanın en kolay çıkartması.
Çıkart.
Dur saat kaç bakalım. Saat böyle.
<laughs> Arkadaşlar çıkarttı. Çok kolaydı.
Ne?
Yok. Arkadaşlar eline saat bir şey yok. Ya. Ya arkadaşlar çok hızlı açışımı size göstereyim. Durun bekleyin bu kutuya. Bakın şimdi. Şimdi çok hızlı açacağım. Hadi durun.
Allah'ım çok hızlı açıyor. <laughs> Başım döndü. Aç aç aç. <laughs>
Arkadaşlar kafasını Osman'ın tokat attım.
Ey ha, Osman Tokadı attın. Osman Tokadı atsaydın ağlardın. Sen de ağlardın. <laughs>
Hızlı atmadım ki arkadaşlar.
Şöyle, şöyle, şöyle vurdu ben. Şöyle mavizene değdim böyle vurdu.
Arkadaşlar şimdi ağlayacak. Arkadaşlar <laughs> tamam sus be.
<laughs>
O kadar ses vurmadık.
Şaka yaptık. Şaka yaptık zaten. <laughs>
Gülüyor mu ağlıyor mu?
Gülüyor.
Anlamadım.
Acımak ki.
Arkadaşlar nereye gidiyor? Beşi, beşik getiriyor.
Beşik değil.
Ya, ya şu bebekleri kullanır ya. Adını unuttum.
Örümcek.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Biz, ör, biz örümceğe küçükken biliyor musun? Biliyor musun? Örümceğe üstüne o zaman binelim. <laughs>
sanki bilmiyorduk. Sanki bilmiyorduk arkadaşlar değil mi?
Evet, üstüne binelim.
Herkes biliyordu.
Bilmiyordu.
<laughs> Biliyordu.
Tek ben biliyorum dünyada.
Tek sen.
Evet.
Arkadaşlar dünyanın en akıllı çocuğu, en akıllı desek değil.
Akılsız desek.
Akıllı. <laughs> Akıllı desek akılsız.
<laughs>
Anlamıyoruz. Arkadaşlar şu an Efe'yi göstermiyorum. Arkadaşlar şu an Efe'yi göstermiyorum.
İkili kostümü vardı ama öyle başlangıçta.
Evet arkadaşlar Efe'yi göstermiyorum. Arkadaşlar ve ne geldi?
Hadi yo yo.
Efe.
Ee, elmas ve bence kostüm.
Düşün. Arkadaşlar tek altın çıktı, siz gördünüz. Ve şu Allah! Alt, altın çok az olmuş. <gasps> Ayva yedi. Şaka.
<laughs> Nane.
Nane deseydik daha iyiydi.
Arkadaşlar ayvayı nane ne zaman yiyeceksin söyleyeyim mi?
Birazdan.
Hayır, evde yiyeceksin. <laughs>
Oo, çok iyi laf soktu. Nane varsa nane yiyin. Çünkü nanesiniz. Oy.
Ama ben daha iyi lazım.
Arkadaşlar bu arada ben nane yiyseniz nane dedim de evde nane var mı da?
Bizim evde yok. Sizin evde de olur o zaman.
Arkadaşlar herkesin evinde olmaz. Belki fakiriz. Belki.
Zenginiz. Zenginiz biz. <laughs>
E videoyu nasıl çekiyoruz o zaman?
Abi doğru değil. Ama videoya zenginlikle alakası yok.
Evet.
<laughs> Baba telefonu versin tamam.
Arkadaşlar ister.
Ya da annenin telefonunu açayım.
Tamam bitti.
Değil mi?
Arkadaşlar şş, hesabımı sıfırlayayım arkadaşlar. Hesabımı sıfırlıyorum.
Sıfırla sıfırla sıfırla. Sıfırlamadı arkadaşlar. Şaka yapıyorum. Şaka şaka, şaka sıfırladı.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi sıfırlıyorum.
Sıfırladı vallahi.
Arkadaşlar sıfırlanıyor. Sıfırlayayım mı? Sıfırlayamıyorum. Arkadaşlar sıfırlıyorum. Sıfırladım.
Gitti.
<laughs> Şaka.
Şaka şaka. <laughs> Şaka yaptık.
Hiçbir şey.
Sadece sen videonun en başında dedin ya. Arkadaşlar hesap böyle sıfırlanır diye.
Arkadaşlar hesabım ben nasıl sıfırlanacağını biliyorum. Siz getirin hesabınız bin kupadaysa ben o hesabı sıfırlayamam. Getirin sizi kupa kasayım. Çok kolay kasarım.
Ben sıfırlan.
Ama bu kupalardaysa zor kasarım.
Arkadaşlar siz siz
Siz altmış bin kupaya getirmeyin. Onlar da zor kasıyor.
Ar
on bin kupaysa getirin. Sıkıntı yok.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
De.
E, hesapları sıfırlamak istiyorsanız bana verin. <laughs>
Bana verin çünkü ben öğrettim buna. O zaman ben arkadaşlar bakın ben Ozan'ı öğrettim.
Hep sen öğrettin.
Ondan sonra Ozan Efe'ye öğretti. Ben öğretmesem hiçbiri öğrenemeyecekti. O yüzden bana getirin, ben size daha iyi yaparım. Sus be. Diyor içine etme. on dakika sürdü zaten.
Arkadaşlar bize on bir dakika.
Zor uğraşıyoruz. on dakika sayılır.
on bir dakika.
Arkadaşlar, arkadaşlar,
Görmüyorum buradan. Görmüyorum.
arkadaşlar şu an Efe bakmıyor.
Bakmıyorum. Görüyorum şu an. <laughs>
Arkadaşlar şu an Efe bakmıyor. Birazdan çarkıfelek çevireceğim.
Ve bence kostüm çıkar mı? Çıkmaz.
Kostüm çıkarsa Efe'ye bastıracağım. Gözü kapalı. Arkadaşlar şu an Efe'ye gözünü kapatıyor. Ş- bekle daha kapatma. Şu an bakıyor. Kapat şimdi. Ka- kapat kapat. Arkadaşlar gerçekten kapatıyor. Allah! Arkadaşlar kostümün ucundaydı.
Aa, aslında çıkartabiliriz bir tane de.
Gerçekten.
Büyük kutu.
Bir kutu çok güzel değil. Çok güzel.
Hem altı yarar hem de yaramaz. <laughs>
sekiz. Arkadaşlar bunu daha harcamayacağım. Belki belki karakter alacağım şuradan.
Şu emze sütü alalım ben lazım kardeşim.
Hem Stu'ya veririm. Mantık.
Ben seni...
Su daha iyi.
Neyse. Seninki daha iyi. <laughs> Tamam, bir tane daha açarsın.
Arkadaşlar.
Harcama.
Arkadaşlar şimdi şuradan kademeyi ilerletelim.
Bakın.
Bura pesiste ve Efe bakmıyor şu an.
Kaç yazdı? Beş. <laughs> Değil mi?
<laughs> Çünkü gördü.
Vallahi görmedim ya.
Al bir şey gördü ama.
Ya çok gözümden bile göremedim.
Arkadaşlar isterseniz vlog çekmemi istiyorsanız videoya abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar ben
Bu videoyu dört gün içerisinde on beş like olursa size bir günlük vlog. Arkadaşlar şu Star ve Hell El onu açalım. Ondan sonra videoyu bitirelim.
arkadaşlar belki
Hem şu an şunu, şunu alayım ya, ne olacak? Şey vereyim, Frank çok güçlü.
arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Belki ara sıra da belki bir parka gideceğiz diyelim. Ben bir vlog çekebilirim belki. Tabletimi götürürüm.
İkimiz de belki.
Belki ikimiz de gideceğiz değil mi? Senin doğum gününle gitmiştik ama çekemedik.
Ama o zaman daha YouTube kanalımız yoktu. Hem o, da, o zaman arkadaşlar daha telefonumuz yoktu, hem de şey hmm, tam ah hem he tam beş yaşındaydık, şimdi yedi, iki yaş büyüdük.
Vardı ya.
<laughs> Çok büyümüş.
Evet arkadaşlar o zaman vlog çekip e, dedik ki Alper, Alp, bizim YouTube kanalımız var değil mi artık dedik. Alper'in de evet dedi. Sonra da e, bir video çekelim dedik.
Evet.
Vlog parka ama olmadı. Çünkü
Çünkü YouTube kanalı açmayı bilmiyorduk. Ama şimdi öğrendik.
arkadaşlar bir de e, benim kardeşim birazcık
Arkadaşlar kırk sekiz kırk yedi. Efe'nin kardeşi bu arada çok şanslı arkadaşlar.
anne
Efe'ye Spike'ın kostümünü ben çıkarttım.
arkadaşlar
Efe'nin şeyde mister P'nin kostümünü çıkarttı. He, Daryl'ın gümüş kostümü var. Rico'nun kostümü var Efe'de. Piper yok Efe'de. Efe'de arkadaşlar kırk beş tane, kırk altı tane şey var. Kostüm. Ay ay.
bak böyle ben kardeşim göz
Karakter dur. Arkadaşlar Efe'nin kardeşi, ben Efe'yi Spike çıkardım. Ondan sonra kostümünü çıkardım. altmış beş levelim.
bak ver Umut abi çıkarttığı şeyi vereyim.
Artık durun. Dur Efe. Dur.
Göstereyim. Bak.
Arkadaşlar Umut Efe'ye Bull'un kostümünü çıkardı mı?
Çıkartmadı.
Daryl'ın kostümü çıkardı ama.
Hani Daryl'ın gümüş kostümünü çıkarttı.
Bende Daryl'ın kostümü var.
Bende o yok.
Arkadaşlar şunu açalım. Efe bakmasın. Gözünü kapat.
Arkadaşlar kostümü kostümü. Uçurmaydı arkadaşlar.
Çıkmadı mı?
Çıkmadı. Şansımıza işte. Zaten bize çıkar mı?
Çıkmadı.
Zaten paramız azaldı.
Aynen.
Ya şunu şuraya koy ya. Adamın derisini atma.
Valla Mobizen adam senin ne diyor.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar
Ve şuradan yirmi elmas alıp mega kutu açalım. Ve beş yazar zaten.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Em, böyle oyun videosu atmak için Mobizen'de yükleyebilirsiniz. Onu kurup.
Evet. Arkadaşlar video abone olup like atmayı unutmayın. Gör.